İçerisinde sonsuz rahmetini açtık. Ya Rabbi bizlere inayetinle muamele eyle. Lütfunla muamele eyle. Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Kerimler yüzüne Ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve vafikna ila'l hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'an. Kolaylık eylesin inşallah. Rabbim bir an evvel inşallah müyesser eylesin. Allah hepinizin kesesine bereket versin. Rabbim sizi ziyan etmeden inşallah eylesin. Sizden sonra gelecek neslimizi de hayırlı eylesin inşallah. Allah razı olsun.
Hayatlarında iken iyi birer insan olduklarına, iyi birer komşu olduklarına, Allah'a, Kitabullah'a ve Resulullah'a inanan Müslüman olduklarına Allah için şahitlik eder misiniz? Ederiz. Öyleyse varsa kendilerine dünyevi, uhrevi, komşuluk, akrabalıkla alakalı haklarınızı Allah rızası için helal ediniz. Helal olsun. Tekraren haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Son kez ve cani gönülden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Rabbim Teala dualarınızı, helalliğinizi ve şahitliğinizi yüce indinde kabul eylesin. Uzak yakın demeden teşrif ettiniz kalabalık bir cemaat. Rabbim Teala hepinizden hoşnut ve razı olsun. Hem şahsım, hem değerli meslektaşım, hem temsil ettiğim kurum.
Kardeşlerimiz infak ettiler. Senin rızanı elde edebilmek için kardeşlerimiz acılarını paylaştılar. Ne olur ya Rabbi, yerlerini daha fazlasıyla doldurmayı nasip dahil eyle. Allah'ım Kabe-i Muazzama'nın etrafında yapılan ve Mescid-i Aksa'da yapılan, Medine-i Münevvere'de yapılan kabul edilen duaların arasında duamızı kabul eyle.
Aile kabristanlığına merhume Fatma Nuriye İlman hanımefendiyi Yeni Mahalle mezarlığına defnedeceğimizi hatırlataraktan hep birlikte niyet edip kıymetli hocamızın eşliğinde cenaze namazlarımızı eda edelim. Saf düzenimizi şöyle son kez bir kontrol ederekten birlikte niyet ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Emanet olan deprem felaketiyle şehitlik derecelerine ulaşan kardeşlerimize vaat ettiğin cennetleri ikram eyle, derecelerini âli eyle. Ya Rabbi, geriye bıraktığı kederli ailelerine sabırlar, metanetler, hayırlı ömürler lütfeyle. Ya Rabbi, isyandan nisyandan sen koru ve muhafaza eyle.
Atmayacaksan şunları da çekeyim ben kanala geçeyim. Fotoğrafları atarım.
Acele etmeyin arkadaşlar, acele etmeyin. Sağlam bir şekilde hep beraber yavaş. Al, bir onu alsınlar. Sedye dönüyor arkadaşlar, döndürebilirsiniz. Yani isterseniz şeye kadar sedyeyle de gidebilir.